Allah'ım sen büyüksün. Her şeye kadirsin. Kullarını affedersin, beni de affet. Kaybettiğim mutluluğa tekrar kavuştur. Benden gücünü esirgeme. Çektiğim vicdan azabından kurtar Allah'ım. Doğru yoldan ayırma. Açlık ve sefaletten kurtar Allah'ım. Başkasına ait bir paraya el sürmek de hırsızlık. Çaldın bak ne hale getirdin aile ocağını. Onu sahibine iade et. İçini kemiren kurttan kurtul. Namuslu bir yaşama dön.
Aa baba, cüzdanından bir haber çıktı mı?
Hayır.
<laughs> Allah'a ısmarladık babacığım.
<laughs> Güle güle kızım.
Beyefendi, bu delikanlı sizinle görüşmek istiyormuş.
Arzunuz nedir?
Buyurun. Cüzdanınızı Kabataş Vapur İskelesi'nde buldum. Eğer benden evvel kimse bulmadıysa içindekiler tamamdır.
Evlat, ne yalan söyleyeyim, senin durumunda olan bir insanın bu kadar dürüst davranması beni şaşırttı. Şu küçük hediyemi kabul et.
Hayır, hayır, onlara hak edecek bir şey yapmadım ki. Bilakis ben size teşekkür ederim.
Anlayamadım.
Cüzdanınızı bulup iade etmekle beni mahveden şeytanı içimden atmış, hakiki benliğimi bulmuş oldum. Müsaadenizle efendim.
Ne o evlat? Hasta mısın?
Hayır, açım.
Meyvenizi getirdim.
Sağ ol bacım, sağ ol. Teşekkür ederim.
Afiyetler olsun oğlum.
Teşekkür ederim.
Sakın kalkma, sofradan kalkılmaz. Nimete hürmet etmek lazım. Yemeğini yemeye devam et.
Bir yerde çalışıyor musun evlat?
Hayır, işsizim. Ya Rabbi, şükür elhamdülillah. Allah'ım, olmayanlara da ver. Açlıkla sen kimseyi terbiye etme.
Sana bir yardımım dokunursa mutlu olurum.
Sağ olun. Bana karşı gösterdiğiniz yakın ilgiye teşekkür ederim. Müsaadenizle.
Bir dakika evlat, bir dakika. Sana bir iş versem çalışır mısın? Hem de burada yatıp kalkabilirsin.
Babacığım, dün gördüğüm elbiseyi alalım mı?
Alalım kızım. Kızım sizi tanıştırayım. Yeni şoförümüz Suat Bey.
Memnun oldum.
Ben de.
Otomobili gene sen mi kullanacaksın?
Evet, dün tanıdığım birine canımı teslim edemem. Hadi gidelim baba.
Bu hareketine bir anlam veremedim.